Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Reisler herkese merhaba, yine beraber yine sizlerleyim. Şu anda İzmir'deyim. Tam şu üst tarafında yaklaşık olarak 200 metre bir vinç var. Ama ben niçin buradayım öncesinde? Arkadaşlar biliyorsunuz ki yaklaşık olarak bundan 3,5-4 öncesinde bir deprem olmuştu. 30 Ekim depremi. Yani en yoğun hissedildiği yer Bayrak tarafında bu mahalle. Burası komple arkadaşlar apartmanlar yıkılmıştı. Şu anda hala bazıları çatlak veya sıkıntı halde. Burası Bayraklı'nın depremdeki olduğu bölge. Bu depremde arkadaşlar 115 kişi can verdi. O beton yığının altında onca insan habersiz şekilde can verdi. Çok acı şekilde olan bir doğa olayıydı. Ben de 4 yaşında Marmara depremini yaşayan biri olarak bugün arkadaşlar şu anda gün batımı, bir saat vaktim var veya daha az. Şu karşımızdaki binaya arkadaşlar tırmanacağım. Bu tamamen bu depremde hayatını yitirenlerin anısına yapmış olduğum bir eylem. Şimdi oraya doğru gideceğim ve etrafa bakacağım nasıl. Etraf eğer ki müsaitse bu eylemi yapmayı istiyorum. Ben buraya bunun için geldim. Bu adrenalini, bu tırmanışı, bu ölümle burun buruna yapacağım aksiyonu tamamen bu insanların anısına, bu insanların ruhuna armağan ediyorum. Reisler görüyorsunuz hala enkaz işlemleri devam ediyor. Burada kamyonlar gelmiş. O molozları dolduruyor. Hala belli ki 4 ay geçti ama çalışma devam ediyor. Görüyorsunuz bu taraflar komple yıkıldı neredeyse. Şehir küçülmüş. Burada onca insan hayatını kaybetti. Çok üzücü bir olaydı. Umarız ki bir daha böyle bir şey yaşanmaz. İnsanlar bu acıyla karşılaşmaz. Çok acı verici bir olay. Yakınlarına onların başsağlığı diliyorum. Çok acı verici bir doğa olayı. Yani ne yaparsan yap depremden kaçamıyorsun. Ben de şu anda bu kadar tırmanıyorum gökdelenlere, binalara. Yani bu deprem benim başıma gelse evim içinde ben de kaçamam. Yani yapmış olduğum yetenek, yapmış olduğum ekstremler beni kurtarmaz.
Yani kaçışı yok. Vaktimiz geldi mi öleceğiz. Ama böyle ölümü tabii ki istemeyiz. Kimse istemez. Şimdi neyse arkadaşlar, daha fazla konuyu uzatmıyorum. Çünkü bir an önce girmem gerekiyor. Işık gidiyor. Şimdi şantiyon olduğu bölgeye geldim. Etrafı kontrol edeceğim. Şu anda iş bitiş saati. Umarım bir çalışan veya herhangi biri olmaz. Rahatça bu eylemi yapmak için içeri girerim. Ve ardından zirveye çıkarım. Ortalama olarak bir 180-200 metre civarında. Tam şu üstümüzde arkadaşlar. Umarım ortaya güzel görüntü çıkacak. Öyle umuyorum. İzmir için de rooftop aksiyonu, rooftop adreni yapmayı cidden bayağı özlemiştim. Bu benim için iyi olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda şantiyenin olduğu yerdeyim. Ama maalesef ki hala çalışan işçi var yukarıda. Şuradan biri testere taşını çalıştırdı. Şu tam arada, yani 5. 6. katta işçi var. Çıkarken onların, bak şu an çalıştırıyor testereyi. Çıkarken onların görme ihtimali var. Başka bir alan bakacağım. Umarım girmeye başarırım. Ayrıca bu akşam da uçak biletim var. O yüzden burada kalamam. Kalsam akşam yapmak isterdim. Yani sabaha doğru yapmak isterdim. Akşam kalıp öyle daha garanti oluyor. Daha rahatsın. Ama şu anda fazla vaktim yok çünkü yarın iş var. Yarın işe gideceğim. O yüzden buraya böyle sadece günübirlik olarak geldim. Günübirlik akşam iş bitiş saatinde ben bunu yaparım diye düşünmüştüm. Şimdi etrafı kolluyorum. Burada herhangi bir işçi, güvenlik tarzı biri var mı? Arkadaşlar hiç emin değilim. Şu anda kapıda güvenlik yok görünüyor ama ben şu üst katta, diğer tarafta 4. veya 5. katta bir çalışan gördüm. Aşağı bakıyordu bana. O da beni gördü. Biraz daha vaktim var. Daha sonrasında biliyorsunuz GoPro akşam gözüyle iyi görmüyor. O yüzden bir an evvel yukarı varmayı istiyorum. Şöyle tam da vincin baktığı yer. Depremin olduğu bölge. Arkasında kalıyor. O yüzden şu an tam vakti. Reisler şu anda saat 5.44. Normalde iş bitiş saati 5 oluyor. Mesai belki kalsa 6 olur. Şu an bunların çoktan çıkması lazımdı. Tam şu üstte. Tam şu üstte. 3. veya 4. katta işçi vardı aşağı bakan.
Işık da gidiyor. Bir an evvel yukarı çıkmayı istiyorum. Bakın orada arkadaşlar. Çalışan biri var, görürsünüz yukarıda. Kaynak yapıyor tepede. Orada biri taşla başka iş yapıyordu. Bak aşağı baktı herhalde, beni gördü. Elle gösterirken. Bakın tam şu üstte. Orada çalışıyor. Ben şu an tamamen iş bittiğini düşünmüştüm. Çünkü saat geldi. Bakın hala orada çalışıyor arkadaşlar. Şu anda pek emin değilim girme konusunda. Ama yapmayı istiyorum çünkü bir daha buraya gelemem. Çünkü bir daha İstanbul'a gitmem gerekiyor. Bir daha gelmem gerekiyor. Uzun iş. Şu anda yapmam gerekiyor aslında. Ben bir daha şu arkaya bakacağım son kez. Eğer ki olur varsa direkt gireceğim içeri. Ondan sonrasında devam edeceğim. Umarım ilk girerken yakalanmayız. İnerken sıkıntı yok da. Yani inerken karanlık olacağı için sorun yok ama girerken olay bitsin istemiyorum. Bakalım bir daha. Umarım rahatça değerlendiririm. Çünkü arkadaşlar bu eylemi, bu adrenalini ortaya koymayı çok istiyorum. Daha öncesinde Amerika'da öldürülen siyahi George Floyd için daha önce Türkiye'de olmayan harika bir eylem yapmıştım biliyorsunuz. Gözlerim bağlı kuleye tırmanmıştım. Orada çok rahattım. Çünkü bu güvenlik veya birini görme ihtimali yoktu. Tamamen orman içinde bir kule. Gayet kaygısız, kafam rahat şekilde tırmandım. Ama burada birini görme ihtimali olduğu için ve bu arkadaşlar burası çok büyük bir proje. Çok büyük bir gökdelen yapılıyor buraya. Yani Avrupa'nın en yüksek yapısal çelik binası ünvanı İzmir'in. Şöyle etrafı görün. Çıkmayı inanın çok istiyorum şu anda. Ama bir ufak boşluk göreyim. Bir ufak boşluk göreyim, bunu yapacağım. Burada işçilerin kaldığı kısım var. İşçilerin kaldığı kısım. O arkası. Kapıda herhangi biri yoktu. Kulübenin olduğu yerde. Ama hala emin olamıyorum. Emin olamıyorum. Artık ışık az kaldı. Saat 6'ya geliyor. Işık az kaldı arkadaşlar. Şu anda bahar vakti olduğu için Şubat'tayız. Hava erken kararıyor. Bu da kötü bir durum. Hava geç kararsa yine kafam rahat, sıkıntı yok. Hava erken kararıyor. Bu da bir dezavantaj bizim için.
Bir daha bakayım şu arkaya. O arka taraf mahallenin olduğu yer, kapalı yer. O yüzden o ara kısım daha güzel. Burası da apaçık ve güvenli olduğu kısım burası. Ama bir yandan da iyi kısım aslında burası. Çünkü vince en yakın kısım burası. Arkayı biraz daha kontrol edeceğim. Bakalım eğer ki az da böyle olur varsa orayı değerlendireceğim. Yukarıda hala işçiler var. Çalışıyor. Paldır küldür ses çıkıyor. Hala ses çıkıyor. Arkadaşlar bu arada çatı çok güzel. Tam böyle atlamalı parkurluk yani. Jump yapmalık. Çatı çok güzelmiş. Artı bir de vinci var. Bu arada polis geliyor. Yok polis değilmiş. Plan 1'li çaycıymış. Bir an üstüne arkadaşlar polis sandım. Reis kolay gelsin. Reisler. Bakın şurada işçi hala çalışıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Orada kaynak, zımpara bir şeyler yapıyor. Şu ara kısım yani direkt tahtanın arkasında bir işçi olma ihtimali var. Bak görüyorsunuz. Kaynak yapıyor. Yani şu anda içerisi hala aktif. Demek ki bunlar mesaiye kaldılar. Bazı işçiler mesaiye kalıyor. Güvenlik konusunda emin değilim. Güvenlik yerinde görünmüyor. Hani nereden karşıma çıkabilir bilmiyorum. O yüzden bunda arkadaşlar kararsız kaldım. Yapmamaya karar verdim. Çünkü yakalanırsam arkadaşlar hem biletim yanacak. O kadar para verip geldim buraya. İmkanlarım olmamasına rağmen yine sizler için ortaya güzel aksiyon koymak için geldim buraya. Artı ondan ziyade polislerle muhabbete girmeyi istemiyorum. Yani onlarla bir daha polemiğe girmeyi istemiyorum. Çok güzel çatısı. Çatısı bayağı hoşuma gitti. Çok güzel. Vaktim olsa arkadaşlar inan ki yapmayı isterdim. Ama içerisi şu anda çok şüpheli. Orada işçi çalışıyor. Orada güvenlik yerinde yok. Nerede olduğu daha belli değil. Kapı açık tamam okey ama güvenliğin nerede olduğu belli olmayınca arkadaşlar girersen bir anda çıkarken pat diye öne çıkabilir. Bu durum var. Biraz daha bekleyeceğim bir 15 dakikada. Bakayım ne olur. Hiç bilmiyorum.
Ama şu an cidden yakalama ihtimali var. Ben işler yok sanmıştım. Çünkü arkadaşlar mesai saati doldu artık. Yani 5, en geç 5.30'da artık inşaatta mesai bitiyor. Ama şu anda bunlar hala çalışıyor niyeyse. Ben sabahleyin geldim buraya. Sabahtan beri beklemiştim bu plan olsun diye. Tam saatinde denk geldim buraya. Ama maalesef ki bununla karşılaştım. Biraz bu canımı sıktı. Şu anda yapmayı çok isterdim. Ama pek olumlu görünmüyor yapmak için. Arkada arkadaşlar o sahil tarafında bir tane daha bina var ama onda vinç yok. O sadece böyle tırmanmalık. Ben vinç istiyorum. O vincin ucuna gidip veya az ilerisine gidip oradan güzel bir selfie almak istiyorum. Bu manzaraya karşı. Burada Folkart, yani İzmir'in temsili binası var. Folkart Towers. Buraya karşı bir selfie almak da amacım yani. Tamamen o insanların anısına. Ama maalesef şu anda olmayacak görünüyor. Ayrıca hava öğlen vaktinde çok rüzgarlı bir yerde. Ondan da ben biraz şüphelenmiştim. Yani yerde böyle rüzgarlıysa orada çok daha fazla oluyor arkadaşlar. Çünkü orası rahat 200 metre var. Denizin yakındayız ve rüzgar çok fazla esiyor. Bundan dolayı durum daha da ciddi oluyor. Ama şu an gayet rahat. Sıkıntı yok. Tek sıkıntı şu anda işçilerin orada olması ve güvenliğin yerinde olmaması. Güvenlik şu anda belirsiz. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bu durum biraz canımı sıktı. Yani şu anda arkadaşlar canım o kadar sıkıldı ki. Yani benim şu anda orada olmam gerekiyordu. Tam vincin tepesine çıkmama az kalmıştı. Yani orada olmam gerekiyordu. Şu anda hala bu beton orman içindeyim. Bu yıkıntıların olduğu beton orman içindeyim. Ayağım yere basıyor. Canım sıkıldı. Neyse. Geldim buraya arkadaşlar. Sabahleyin. Akşam bu plan vardı. Maalesef ki şu anda olmuyor görünüyor. Sağlık olsun. Her şeyde bir hayır vardır yani. Öyle görüyorum. Bir saniye. Neyse arkadaşlar. Eğer ki imkan bulursam ben bunu İstanbul içinde yapacağım. Haberiniz olsun. İstanbul içinde güzel bir yerde bunu yaptığımda yayınlayacağım. İzlersiniz. Sonuçta İzmir olması gerekmiyor. Ama İzmir olsa daha anlamlı olurdu bu proje. Çünkü o ucundan bu alanı sizlere göstermeyi isterdim. Şu anda İzmir'deyiz.
Oğlum titreme.
Selam ver bakayım abilere.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Sen söyle bakayım, gel. Gel buraya. El sallayın bakayım. El sallayın bakayım buraya. El sallayın. Adı ne?
Onur.
Onur. Ne soy ismin?
Çiftçi.
Çiftçi.
YouTube'a mı açacaksın abi?
Tabii. Onur Çiftçi.
Benim adım Muhammed Salih Çiftçi. Kuzeniz.
Kuzen. Ben benziyorsunuz.
Kanalın abi? Kanalın adı ne?
Kanal. Roof Runnerz. Ha düştü.
Bak abi bizim köpek.
YouTube'dan bakıp takip edeceğim.
Benim adımı sormadın.
El sallayın bakayım. Adın ne senin?
Osman Çınar Toprak.
Oo.
Onur Çiftçi.
El sallayın, el sallayın.
Abi köpeği çek köpeği.
Şimdi tam mı? Ne dersiniz bunlara arkadaşlara, ne dersiniz?
Arkadaşlar beğensinler, takip etsinler diyor.
Aynen, başka? İzmir seviyoruz. İzmir güzel.
Ha, İzmir'i seviyoruz. Güzel.
Bu deprem olmuştu. Ne diyorsun?
Deprem çok fena oldu ama ya.
Sen burada oturuyorsun.
Ha, evet şu sokak sallandı ama yıkılmadı.
Sizin ev ne oldu? Sallandı mı?
Müstakil evin hiçbirisi yıkılmadı.
Çok çok oldu mu?
Ha?
Sallanma oldu mu çok fazla?
Çok oldu. Ben evde değildim o kadar. Okuldaydım.
He. Ailen biliyor mu? Ailen yaşadı depremi.
Ha, biliyorum.
Nasıl oldu? Sallanma çok oldu mu?
Oldu.
O ne hissettiler?
O an ilk önce ben sandım şaka birisi falan masayı sallıyor ilk öncesinde, sonra deprem olduğunu anladım sonra da.
Bir şeyler döküldü mü hiç?
Ha?
Kırıldı mı hiç bir şeyler? Döküldü mü?
Böyle
Lamba falan döküldü mü hiç?
yok. Böyle eşya falan düştü.
Selamünaleyküm.
Sizin evde ne oldu?
He?
Deprem esnasında evde ne oldu?
Yani orta sallıyor.
Lamba kırıldı mı? Bir şey döküldü mü?
Lambalardan bizim ayağımız böyle den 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 ötüyor gibi.
Oynuyor ha? Peki o ne hissettin? Oyun değil.
He? Ben yani evde değilim ben.
Benim hayatım oyun. Ben oyunun gerçeğini yapıyorum.
Parkurcu musun?
Tabii. Aferin bak, biliyor musun? Görüyor. Aferin bak, vur bir daha. Biliyor musun parkuru?
He?
Biliyor musun parkuru?
Ben de biliyorum.
Azıcık biliyorum da buraya He.
O şey var ya, Assassin's Creed.
Assassin's Creed. He.
Ben onun gerçeğini yapıyorum.
Abi gel parkur yapsana. Parkur bir kere yaptın mı? Ters taklasana bir kere.
Abi yaptın mı?
Şu an vallahi yoruldum ya, yoksa yapardım. Şu an inan ki yoruldum. Kimi çağırırız?
Abi ne bu parkur ya?
Sizi mi çağırıyor?
Canos. Abi ters taklasana lütfen.
Şu an değil. Sen neydi adın?
Adem.
Adem. Sen neydi?
Adem Topbaş.
Tanıt kendini.
Çınar. Bunda da Adem Topbaş.
Çınar. Peki.
Adem ekmeği mi istiyorsun?
Kim?
Peki.
Ha?
Durun bir. Gelin buraya. Peki. Büyüyünce yapacağım parkur.
Bak bunda da Canus. He?
Büyüyünce yapacağım parkur.
Yapacağım.
Ben de ha?
Nerede maskeniz? Nerede maskeniz? Nerede maske?
O ne? Ha, maskeyi unut.
Benim maskem düştü vallahi.
Öyle yok. Bahane yok. Maske lazım, maske. Büyüyünce yapacağım parkur.
Yapacağım.
Oğlum
Kesin mi? Önce kilo ver. Uğraş. Koş koş.
Takla değil mi?
taş attım gelemiyor.
At bakayım.
Çok zor saldırdılar.
Dene bakayım. Vay güzel. Güzel güzel. Devam et. Güzel.
Başka atan var mı?
Oğlum bak şuraya kadar gelip taşladım onu.
He?
Başka atan var mı? Deneyin. Dene.
Takla oğlum, takla.
Hadi yaparsınız. Deneyin.
Ben takla atmayı bilmiyorum.
Ben
<laughs> Sen
Dene.
sıfır falan açabiliyorum.
biliyor musun?
Saçın güzelmiş ha.
Abi bunu biliyor.
Saçın güzelmiş.
Abi ben yaparım valla.
Abi. Abi sen takla
Atsana içine.
Yap bakayım.
atmayı biliyor musun?
Ben yapmasını biliyorum abi.
Ha onu mu abi? O kolay ya.
Aa yaptı. O da yap.
Çık bakayım.
Dur ben
Bildiğin ne varsa yap işte.
He?
abi ben de sıfır da
Bildiğin ne varsa yap.
Canız.
açabiliyorum.
Çekiyor.
Abi ben sıfır da açabiliyorum.
Güzel güzel.
Çık o bakayım.
Dene bakayım.
Sıfır da açabiliyorum abi ben.
Dene olsun.
Abi ben 60 takla.
Abi ters takla, ters takla. Bak.
Abi
Ters takla istiyor.
Yap bakayım.
ben bunu abi ters takla. Abi benim olsun.
Atabiliyor.
Abi ben bunu
Olmaz.
He senin olsun başka.
yapabiliyorum.
<laughs> Başka ne istiyorsun?
Yap bakayım.
Abi ters takla at.
Oo. Ama dikkat et, kırma. Kolunu kırma.
Abi bak. Abi sen takla atmayı biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Abi ters taklasana.
Bana öğret ya.
O zor işte ama.
Ya böyle atacağız işte, öğret.
O zaman şöyle.
Bak, ama bu daha yaptı ha. Ben sana söyleyeyim. Onu yaptı, yap bakayım.
Ben TikTok'ta görüyorum abi, parkurcu böyle atlıyor şöyle.
Bunu yaptı daha iyi oldu. Dene.
Şöyle mi yapacaksın? Ama bak böyle ayaklarını.
Abi sen bir kere atsana şurada.
Ben biz çekeriz. Bak bak sen bir atsana böyle.
Abi at.
Atayım mı sizin için?
At atla.
Ben seni tanıyorum.
Elini koyma. Elin görmesin.
Ay bana öğret abi ya.
Tut elini. Tut.
Oo.
Gel buraya. Gel buraya. Hatta dur, atacağım böyle.
Abi araba gelir.
Tamam o zaman. Bu ne için olsun?
Ne için olsun?
Sizin mahalle için.
Tamam.
Adın ne mahallenin?
Adalet Mahallesi.
Adalet Mahallesi abi. Adalet Mahallesi.
Adalet Mahallesi.
Evet.
3 8'e.
Şey, adalet olmayan ülkenin Adalet Mahallesi. Olsun mu?
Adalet Mahallesi.
Peki.
<laughs>
Saldırır abi, öyle yapma.
Yok kalkmaz.
Öyle yapma abi, saldırır.
Onu böyle şey gibi görüyor değil mi?
Gel buraya ama kafayı aşağı eğ, kafayı aşağı eğ. Ha.
Sıkla çalıyor, saldırıyor.
Yap abi ya.
Şöyle.
Abi ya bari. Abi YouTube mu çekiyorsun?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Abi eve geliyor.
Geçsin o.
Gel gel. Gel Yunus.
Neydi?
Dedi.
Adalet Mahallesi.
Adalet Mahallesi.
Adalet Mahallesi Taksim 1 sokak.
O zaman tam şey olsun mu? Ben tam attım o taklayı. Bak tamam mı? Siz öncesinde bak.
Abi böyle Adalet Mahallesi 1000.
Dinleyin. Bak dinleyin tamam, ben attım taklayı. Siz şöyle bağırın. Adalet Mahallesi'nden sevgilerle.
Sen mi attın lan?
Tamam, beraber bağırın.
Ne?
Adalet Mahallesi'nden sevgilerle.
Adam.
Veya Adalet Mahallesi'nden saygılar.
Çık. Tamam.
Niye atıyorsun lan?
Çık çık. Abi ne için çekiyorsun?
Vurma. Buna yok.
Adalet Mahallesi.
Abi takla
Hazır mıyız?
Hadi abi.
atsana. At.
Abi bak bak taklatıyor.
Taklacım.
Hazır mıyız?
Çekiyoruz.
Şunu alsana.
Böyle mi abi?
Şunu.
Abi böyle mi çekeyim?
Aynen. Döndür kamerayı.
Döndürdüm. Of be. Abi de şöyle yerinden seksen.
Nasıl oldu?
Ters takla dedik ama.
Bu da ters işte.
Abi bir de yerinden seksene böyle.
Abi bir daha yapsana.
Bir tane yeter. Bir tane attık.
Böyle mi?
Bir yeter.
Bir daha abi bir daha.
Böyle mi yapıyor?
Bir tane attık yeter.
Böyle mi? Saldırıyor. Böyle mi yapıyor?
Aynen.
Oğlum.
Ver.
Abi sende güzel
Ben böyle.
Sen biliyorsun bu işleri.
takla atanlar da var. Böyle yerden böyle tak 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 tak.
Ruh kalesi değil mi abi?
Ha?
Gelsin oğlum bak.
Vurma. Vurma yok.